Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 20 dakikada ganimet kasma challenge serimizde Pekka saldırısı yapacağız. Full Pekka ile 20 dakikada bakalım ne kadar ganimet kasacağız. Gerçekten çok ilginç ve eğlenceli bir video olacağına eminim. Ordumuzu göstereyim. Toplamda 10 tane Pekka basıldı. Büyü kullanmayacağız fakat yine de büyü basılı halde sadece Barbar Kralımız ayakta, yine kraliçe ve koruyucumuzu yükseltmeye verdim. Ganimet olarak 361.000 altın, 341.000 de iksirimiz var. Bakalım nasıl ganimet kasılacak Pekka ile. Böyle eğlenceli videoların devamı için lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sayacımızı gösteriyorum. Sayacımız 20 dakikaya orantılı. Sürdür deyip hemen başlatalım. Sayacımız başlamış durumda. Gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Nasıl olacak ben de meraklar içerisindeyim. İlk saldırımızda, ilk rakibimizde çok güzel ganimet bulduk. Ama Pekka'larımız neler yapacak? Şuradan gönderelim bir tane. Daha sonrasında toplayıcıların fazla olduğu noktalara göndermek istiyorum ama Pekka'nın çıkmasını da çok beklemek istemiyorum. O yüzden biraz daha orantılı saldırı yapmaya çalışacağım. Eğlenceli ve ilginç olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane buradan, bir tane buradan gönderdik. Pekka'mız güzel ilerliyor. Buradaki iki tane toplayıcıyı aldı. Bir altın, bir tane de iksir. Daha sonrasında şuradan göndersek iki tane alabiliriz. Şu alttan göndermemiz daha mantıklı olacaktır. Bunun yanında bir de Barbar Kralı kullanalım. Şuradaki Pekka'mız da güzel ilerliyor. Buradan da birleşecek. Şu alttaki ganimet ne olacak? Şurada bir tane var. Pekka göndermemize değmez. Burada iksir var. Hani başka orada olsaydı hepsini alırdık. Yani köyün içinden bile geçerdik ama yani Pekka'larımızı dikkatli kullanmamız lazım. Çıkmasını beklemeyelim arkadaşlar. Zaman kaybederiz. Barbar Kralımız da buradaki iksir toplayıcıyı alacaktır. Pekka zaten bayağı bir ilerliyor. Bakın toplamda 3 Pekka gönderdik. İkisi öldü, bir tanesi hala yaşıyor. Alt taraftaki burada altın var. Şurada altın var. Daha fazla riske atmayalım. Şuradan da bir tane Pekka gönderelim ya. Valla içim el vermiyor. Ganimet bırakmaya köyde içim el vermiyor diyebilirim. Buradaki Pekka'mız da şu ikisini banko alacaktır. Onun dışında Barbar Kralımız hayatta. Barbar Kralımızın özelliğini de birazdan kullanacağım. Şu noktada basalım. Rakip Barbar Kral'la bir çatışsın. Şuradaki ganimeti Pekka'mız bir an önce alsın ve çıkış sağlayalım. 4 Pekka kullandık ve almış olduğumuz ganimet gayet başarılı. Hemen diğer ordumuzu yenileyelim şuradan. Bastık.
Güzel. Hemen rakip bulmaya devam arkadaşlar. Her saldırımızda böyle 3 tane 4 tane Pekka kullanırsak çok güzel olur. Hatta böyle toplayıcıların, madenlerin bir tarafta olduğu köy bulabilirsek çok güzel olur. Şimdi şuradan altın dışarı koymuş. Bakın bu köye saldıracağım. Şuradan bir Pekka gönderelim. Buradan bir Pekka. Buradan bir tane. Bir de buradan yeterli olacaktır diye düşünüyorum. 4 tarafa hem iksiri hem altını koymuş. Bakalım şuradaki kesin iksire dönecek. Çok güzel. Buradaki aldıktan sonra sola gider gibime geliyor. Evet, sola gitti. Şu da altını alıyor. Şuradaki altını bırakmayalım ya. Buraya da göndereceğim. Mecbur şuraya da göndereceğim. Yapacağımız bir şey yok. Pekka saldırısı yapıyoruz. Maksat içerik olsun arkadaşlar. Sizlere eğlenceli bir içerik sunalım. Tamamdır. Bütün depoları temizledik. İçerideki kara iksire yeltenmeyelim. Çok güzel. İki saldırımızda da 400 bin üzerinde aldık. 800 bin, 800 bin aldık. Fakat iksirden, yani Pekka'nın maliyeti biraz daha yüksek olduğu için iksirimizi daha az kasmış durumdayız. Kaç Pekka'mız var? 5 tane var. Hemen saldırılarımıza devam edelim. Biraz araştıracağım arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Güzel böyle hepsinin bir yanda olduğu bir köy bulursak çok tatlı olur. Bunun gibi. Ama bütün savunmaların hepsi hayatta. Bütün iksir burada. Altın nerede? Altın da şuradaki depolarda. Buradan göndersek sadece iksiri alabiliriz. Mecburen geçmemiz gerekiyor. Evet, burası da ölü köy. Ama buradan şimdi bir tane yollasak burayı alırız. Yani burada 2 Pekka kullansak yeterli olabilir. Şurası var. Yok, 2 tane yetmez. Şuradan bir gönderelim. Şuradan bir gönderelim. Bu inşallah tamam, kışlayı alırsa da buraya kayar diyecektim. Zaten buraya kaydı. Başka yollamasak mı? Şurada da 2 tane var. Buraya da gönderesim var gerçekten. Tamam, buraya da göndereceğim. Başka yollamayacağım arkadaşlar. Pekka'lar alsın alabildiğini. Sol taraftan şuradaki iksir toplayıcıyı da alır gibime geliyor. Zaten maksimum Pekka'mız şu an. Güç iksiri de kullanmış durumdayız. 7. seviye Pekka'larla yargı dağıtmaya devam ediyoruz. Şimdi bomba kulesini alır. Evet, buradaki iksir toplayıcıyı da alırız gibime geliyor. Savunma görmüyor çünkü. Havanların vurduğu hasar da çok fazla değil. Laboratuvarı aldı. Sonrasındaki iksir toplayıcıya bir tane vurur gibi. Evet, bir tane vurdu. Bir tane daha vurdu, aldık. Artık çıkış sağlayabiliriz. Beklemeyelim. Güzel, Allah bereket versin. 3 Pekka yine iyidir. Şuradan hemen yeni Pekka'larımızı basalım.
Yeni Pekka'larımızı bastık. Toplamda 5 dakika geçti arkadaşlar. Kaç tane Pekka'mız var? 5 tane olmuş yine. Hemen bir daha saldıralım. Valla Pekka saldırıları aslında güzel ama bütün ganimeti alamadığımız için birazcık insanın canı sıkılıyor. Hele ki içeride ganimet kaldığında böyle elim gidiyor yani. Bütün askerleri göndermek istiyorum ama mecburen bekliyoruz. Çünkü fazla ganimet almamız lazım. Şimdi güzel, tamamdır. Burada toplayıcılara bakalım. Toplayıcıların içinde var. Şuradan bir atsak burada kraliçe var. Kraliçenin yanına barbar kral göndeririz. Şuradaki altına bir gönderelim abi. Bir tane gönderdim. Bir de şansımıza Tesla çıktı oradan. Şuradan gönderelim. Oradaki Tesla'yı da alsın. Klan Kalesi'ndeki öfke büyüsünü de kullanıyorum. Tamamdır. Şuradan da kaya balonunu gönderdim. Peşinden de bir tane Pekka bıraktım arkadaşlar. Bunun yanında şuradan bir de barbar kralımızı yolladık mı? Altını aldık zaten. İksiri de şuradan alırız. Tamam. İksiri de aldık. Muhteşem oldu. Tam birazcık asker harcadık ama olsun. Kara iksir burada. Buradan kara iksiri de alabilirdik. Ama kara iksir için birazcık uğraşmayacağım. Çünkü bir Pekka göndersek kara iksir alırız. Ama 2K var. 2K'nın bir çoğu kısmı da depoda. O yüzden riske atmayacağım. Barbar kralı bastım bu arada. Pekka'larımız sola kaydı. Buradaki madenleri de topluyorlar. Çok güzel. 3 tane Pekka gerçekten bayağı iş yaptı diyebiliriz. Barbar Kral'ın yanındaki barbarlar da toplayıcıları alıyor. Gayet güzel oldu. Yüzde de aldık bakın. Bir tane de %50'ye ulaştık. Gayet güzel oldu. Artık çıkış sağlayabiliriz. Şimdi 7 dakikamız geçmiş. Bir istek atalım. Hızlı bir şekilde asker gelirse çok güzel olur. Yeni Pekka'larımızı bastık. Şurada bakalım 4 Pekka'mız var. Bir tane daha bekleyelim. 5 olunca gerçekten güzel oluyor. Bir de asker gelirse çok güzel olur. Evet, bir tane elektro ejder attı Ömer abi sağ olsun. Yanına öfke ve balon da geldi. Muhteşem oldu. Çıkmasına az bir süre kaldı. Bekliyoruz. Şu dolsun. Evet, 5'e ulaştık. Hemen saldırı yapabiliriz. Fena ilerlemiyoruz diye düşünüyorum. Altın anlamında 1,5 milyon kastık. Şimdi çok güzel ganimet var ama riske atmaya değmez. İksiri alırız, altın alırız, içeriye giremeyiz. O yüzden geçiyorum. Şimdi burada da çok, yani şu toplayıcıların hepsi bir tarafta olsa çok güzel olacak ya. Niye öyle köyler gelmiyor? Yani oyunu bırakmışlar. Eyvallah, bari şöyle. Heh, bak tam istediğim arkadaşlar ya. Şuraya bir Pekka. İksir anlamında şuraya da bir tane göndersek yeter. Pekka'mız şuraya kayarsa şuraya bir tane daha atarız. Altın alsak yine yeterli olur ya.
Şuradan tamam buraya gitti. Güzel. Bu da burayı alıyor. Şuraya da gönderelim ya. Şurayı da almamız önemli olacaktır. Buradan da içeriye belki ulaşır. İçeride de var. Çünkü bakın depolar dolu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Altınları görüyorsunuz. İksirler boş. Ama altınların bayağı bir kısmı içeride. Bütün toplayıcıları yani altın madenleri almamıza rağmen gördüğünüz gibi 321 binlik altın içeride depolarda. Pekkalarımız içeri girmeye başladı. Buradaki öldü. Şuradaki toplayıcıyı da aldı. Çok güzel. Depoyu da vursun. Depodan da 3-5 bir şey gelir belki. Evet 1000 geldi. Çıkış sağlayalım artık. Buranın tadı tuzu kalmadı. Fena bir ganimet almadık. Bakalım en düşük ganimeti Pekka'da mı alacağız? Zaten serimizin devamında farklı birlikleri de kullanacağız. 4 tane oldu. Diğer 5.yi beklemeyelim. Klan Kalesi'ni de göndeririz. Toplamda 9 dakikamız geçmiş durumda. 11 dakikamız var. 11 dakikada şöyle bir 2 milyon daha kasarsak güzel olur. 988 bin iksir var. Ama bütün ganimet içeride. Şuradan belediye binasını alıp bir tane yıldız mı alsak ya? Evet şöyle yapalım. Belediye binasındaki ganimeti de alırız bu arada. İşimize yarar. Şuradan alsın. Onun dışında içeri girmemiz çok zor. Pekka belediye binasını indirsin arkadaşlar. Çıkış sağlayacağım. Almış olduğu ganimeti de merak ediyorum. Belediye binasında da en azından bir 150 bin altın vardır. Evet 100 bin de iksir çıktı. Şuradaki toplayıcıları alamayacak. Rakibin koruyucusu bayağı hasar vuruyor. Bir tane vur be. Ah be. Vuramadı. Çıkış sağladım. 90 bin. Yine güzeldir. 90-90. Bunun yanında şuradaki hazinemizi de toplayalım arkadaşlar. Şimdi saldırıya devam. Kaç tane Pekka'mız var? 4 olmuş. Güzel. Toplayıcı ve maden lazım bize. Toplayıcı ve maden. Depo istemiyoruz arkadaşlar. Güzel toplayıcı ve maden lazım. Evet, istediğimiz köye ulaştık. Şuradan bir gönderelim. Bakın şuraya gönderelim. Şöyle göndereyim. İksiri aldıktan sonra altına ulaşsın. Altından sonra ordu kampı şuraya gitsin istiyordum ama oraya gitti. Tamam. Allah'tan döndü bu tarafa. Şuradaki barbar kral inecek. Kara iksirler burada. Kara iksire yeltenmeyeceğim. Şuradaki ganimetleri almamız bizim için yeterli olacaktır. Dış noktadakileri alsak yeter. Bakın burada da kraliçeye gitti Pekka. Neyse kraliçeyi aldık. Muhtemelen duvara gitti bakın buradaki de. Şuraya bir Pekka daha göndereceğim mecburen. Şuraya da gönderip artık sıfırlayacağız. Yapacağımız bir şey yok. Ama şunu bekleyeceğim. Şu birazcık dolaşsın, belki bir tane daha göndermemize gerek kalmayabilir.
Duruma göre hareket edelim. Daha mantıklı olur. Beklediğimiz süre zarfında da zaten Pekka'larımız yenilenecek arkadaşlar. Birazcık durağan bir video oluyor. Çok hızlı geçemiyoruz çünkü Pekka'larımızın sayısı az olduğu için dikkatli kullanmamız gerekiyor. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Yanlışlıkla gönderdim ya. Şunu yanlışlıkla ekranı şöyle çekeyim dedim. Neyse, Allah'tan iyi ki yollamışız. Buradaki Pekka saçmalık yapıp duvara gitti çünkü. Güzel. İksirin de hepsini alacağız. Şuradaki klan kalesinden sonra toplayıcıları da alır. Daha sonrasında çıkış sağlarız. Sadece kara iksir bıraktık. Güzel. Toplamda 12 dakika geçmiş, 8 dakikamız var. Teslim ol diyelim. İnşallah bir 3 tane Pekka çıkmıştır. Çok güzel ganimet aldık bu arada. Böyle köyler geldiği sürece işimize yarayacak. 2 tane çıkmış. Şuradan hemen bir tane daha çıkıyor. O süre zarfında şuradaki bir ganimeti toplayalım. Buradan ne basabiliriz? Bir laboratuvara bakalım. Laboratuvarda buradaki süper Pekka'yı basalım. İksirimiz var. Şuradaki hızlandırmayı da basalım arkadaşlar. Şuradan bir çalı çırpıyı 2 dakika toplayalım. Oradan Pekka'mız çıkana kadar birazcık yeşil taş gelmiş olsun. Şuraları harcayalım. Şöyle yapalım. Yani boş boş beklemektense şuradan hemen 3-5 çalı çırpı topluyorum arkadaşlar. Gelen yeşil taşa bakın. Yani bunları toplayın. Çok güzel yeşil taş geliyor. Topladıkça yenileri geliyor. O yüzden ben hani süs olarak bekleme taraftarı değilim. Bunları kenarlara çekmek için de gelen kazmaydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Onları da ben sürekli 50 yeşil taş karşılığında satıyorum. Yani köyün bence görüntüsü açısından bomboş olması daha güzel. Şuradan bir de inşaatçımız boşa çıkınca yükseltme yapalım. Daha sonrasında saldırımıza geçelim. Şöyle bakalım ne basabiliriz. Şöyle en yüksek 300.000 var. Şuradan bir yaylı tuzak basalım ya. Köyümüze geçelim. <clears throat> Köyümüze geçmeden bir de şuradaki ödülümüzü de alsak mı? Bunu almayalım. Haksızlık olmasın. Ganimetimize eklenir. O yüzden ganimet kasmaya devam. Tamamdır. Güzel bir köy daha bulduk. 4 Pekka'mız var. Ama burası da dağınık işte. Şöyle yapalım. Şuradan bir Pekka yollayalım. Duvara gitsin. Şuradan gönderelim. Buradan bir de kaya balonunu gönderelim arkadaşlar. Şimdi şuradan bir barbar kral bırakıp şuraya da bir tane Pekka bırakalım. Şuradaki ganimeti de almak istiyorum. Kaya balonu bayağı ilerliyor. O savunmaları indirdikçe arka taraftan Pekka da temizini yapıyor. Şuradaki koridora da girdik. Çok güzel. Barbar kralımızın yanına şurada kışlaya gönderelim. O da buradan duvardan içeri girerse şuradaki ganimeti alır. Toplamda 4 tane Pekka'mızı da burada harcadık.
Ama güzel ganimet alacağımızı düşünüyorum. Buradaki Pekka'mız yani ne anlamı varsa şuraya döndü. Artık klan kalesindeki öfkeyi atacağım. Tesla da çok fazla hasar veriyor. Yani şurada da bakın toplayıcı var ama sol tarafa kaydı. İstediğimiz olmadı. Şuradaki ganimeti kaçırdık. Olsun. Yine de problem değil. Bayağı bir temizlik yaptık. Bir tane de yıldız alabilir miyiz? Ona da bakacağız. Tesla'lar çok fazla vuruyor Pekka'ya. Tesla'ların da nereden çıkacağını bilmiyoruz. %50'yi alabiliriz gibime geliyor ama şuradaki 48 oldu. Şunu alırsa %50'ye ulaşacağız. Evet, ulaştık. Çok güzel. Tamam, bir yıldız bir yıldızdır yine. Saldırıdan çıktık. Kara iksir mükemmel oldu arkadaşlar. Bakın 5400 kara iksir kastık. Aldık yani bir saldırıdan. O bizim işimize yaradı. Şu an toplamda 7000 küsür kara iksirdeyiz. Şuradan ordumuzu yenileyelim. Son 5 dakikamız var. 2 tane Pekka'mız var. Bakın Pekka saldırısına birazcık zorlandık diyebilirim. 2 tane Pekka ile bir köy bakalım. Yani 2 tane Pekka ile baktığımız köyde de niye böyle bir ganimet geldi? Üzdü açıkçası. 3 tane güzel. Yine 3 tane de işimize yarar. Nereden gönderebiliriz? Şuradan bir göndersek buradaki duvara gitti. Bütün ganimet şurada. Şimdi şuradan bir gönderelim. İksiri alalım. Buradaki Pekka'mıza da gerekirse takviye olarak şuradan da bir tane gönderelim. 600 bin var çünkü. 600 bin, 600 bin ne alırsak kârdır arkadaşlar. Şu güzel. Sol tarafa dönmesi daha hoşuma gitti. Kara iksir kalsın. Buradaki iksirler daha önemli bizim için. En azından 3 Pekka birleşip şöyle koridor boyunca ilerlese güzel olacak ama şuradaki Pekka muhtemelen burayı temizlediği için şuradaki iki tane Pekka duvarla uğraşabilir. Öyle bir şey yaparsa çok kötü olur diyecektim. Zaten buradakini bile almadan direkt duvara yöneldi yani. Ayıptır. Şuradaki altınımız kaldı. Bir 300 bin altın aldık. İksiri mükemmel erittik arkadaşlar. Güzel. Yine fena gitmiyoruz ya. Altında bir 5 milyona yaklaşırsak başarılı diyebilirim. Hatta 4 milyon bile başarılı olacak bu Pekka saldırısı için. Güzel bir ganimet aldık. Şuradan bir ordumuzu yenileyelim. Yani ordu çok bekliyoruz. O sıkıntı oluyor. Bir tane Pekka gönderiyoruz. Çok bekliyoruz sonrasında. Bir Pekka iki tanesiyle saldıracağım artık. Yapacağımız bir şey yok. 3,5 milyon altın kastık arkadaşlar. Güzel ilerliyoruz. Hatta 3,6 milyon altın kastık. İksiri de bayağı kastık. 3,5 dakikamız var. 2 tane Pekka ile elimizden geleni kasmaya devam edeceğiz.
Evet, güzel bir köy. Hepsi şurada. Şunların şuradan göndereceğiz artık. Yapacağımız bir şey yok. Şöyle göndereceğim. Şu bir o yolunu çizsin. Diğerini de ona göre atacağım arkadaşlar. Sola kayarsa öyle oldu. Şuraya gönderelim. Buradan da şurayı alsın en azından. İçeri girsin. Yapacağımız bir şey yok. İki tane Pekka'mız var çünkü. Şuradaki bakın altın madeni gitti. Allah'tan döndü oraya. Orayı alsın. Şu içeri girecek şimdi. Şurada bir Pekka'mız daha olsa bütün ganimeti alacağız ama Pekka'mız yok maalesef. Şurası gitti vallahi. Barbar Kral olsa en azından Barbar Kral'la da alırdık. Çıkış sağlayacağım. Bir klan kalesi isteği atabilirsek klan kalesi isteği atalım. 2,5 dakikamız var. İsteğe hemen bir asker gelirse de çok güzel olur. Barbar Kral'ın kalkmasına 3 dakikalık etkinliğin içinden şuradan bakalım. 1,5 dakikamız var. Gerekirse ordumuzun çıkmasını bekleyip son dakika saldıracağız. Bakalım bir asker gelecek mi? 2 taneyle yine saldıracağım gerekirse. Şu bir dolsun, hemen bir daha saldırı yapalım. Sonra da bir taneyle ya da iki taneyle bir daha dalacağız Barbar Kral'la. Bir de klan kalesi gelirse güzel olur. Eşleşme bul diyelim. Güzel ganimet var. 2 tane Pekka ile ne yapabiliriz? Şurada 3 tane var. Şuraya bir tane gönderelim. Altın odaklı saldıracağım arkadaşlar. Bir tane şuraya göndereceğim. Artık oturup bekleyeceğiz yani yapacağımız bir şey yok. Şimdi buradan gönderiyoruz da kenarları da temizleyemediğimiz için saçma sapan yerlere gidiyor Pekka. Bakın buradan büyü fabrikasını alacak. İnşaatçı kulübesini alacak. Şuraya döner mi sola mı gider o da muallak. İnşaatçıya gidecek gibi Pekka Allah'tan ilk defa beynini kullandı ama buradaki bakın bu sefer saçmaladı. Şuradakiler kaldı yani yapacağımız bir şey yok. Pekka'ya da pek bir şey diyemiyoruz. Kenarları temizlemediğimiz için alamıyor yani. Artık çıkış sağlayalım şuradan da. Son bir dakikamız arkadaşlar. Birazcık bekleyelim. Ordumuz çıksın. Barbar kralımız da en azından ayağa kalkmış olsun. Muhtemelen iki tane Pekka ile saldırı yapabiliriz. Klan kalesi asker gelse çok güzel olur. Kimse yok. Yazmamıza da gerek yok. Şu an bir kişi online, o da biziz. O yüzden asker gelmez. Mecburen Barbar Kral kalksın arkadaşlar. Son bir saldırı yapacağız. 40 saniyemiz kaldı. Şu da kalksın. 2 tane Pekka ile saldırı yapacağız. Şu an en azından 4 milyonu geçmiş durumdayız. Yani bu kadar bekleyip hareket etmemize rağmen yine 4 milyonu geçtik. Bence iyi oldu. Yani burada da güzel ganimet kasılıyormuş. Onu görmüş olduk. Tamam, 2 tane çıktı. Üçüncüyü bekleyemeyeceğim. Çünkü süre ötmeden önce bir yere bir tane asker göndermemiz gerekiyor. Buraya gönderebiliriz. Daha yüksek bulur muyuz? 10 saniyemiz kaldı. Mecbur arkadaşlar buraya saldıracağım. Bir tanesini gönderdiğimiz için sıkıntı yok. Kurallarımızın içerisindeyiz. Bekleyeceğiz. Şimdi bakın sürecimiz öttü. 20 dakikamız tamamlandı.
Şuradan bir kapatalım. Şimdi şuradan gönderelim bir tane Pekka. Onun gidişatına göre Barbar Kralı da yönlendireceğim. Bu buraya kaydı. Şu da şu tarafı alırsa Barbar Kralı da buradan yollarsak şuraları temizleyebiliriz diyeceğim de bakın duvara gidiyor. Yani en yakın şey buradaki iksir ama nedense Pekka'mız duvara gidiyor. Anlamış değilim. Nasıl yapsak? Şuraya göndereceğim ya, altına daha çok önem verdim. Altını kasmaya çalışıyorum. Buradan gönderdim. Barbar Kralımız ordu kampına gidecek. İksir alacak. Büyü fabrikasını alacağız. Sonrasında diyecektim. Bu da duvara gitti. Yani şurada inşaatçı kulübesi varken neden duvara vuruyor bunu anlamış değilim şu an gerçekten. İleri seviyelerde böyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Burada gerçekten yani belediye binası 11'de neden böyle yapıyor anlamadım. Ben belediye binası 13 köylerimle saldırırken Barbar Kral'ın ya da Pekka'nın böyle bir şey yaptığını asla görmedim. Hani şurada kraliçenin alanına girse, kraliçeyi öldürmeye çalışsa eyvallah ama şurada okçu kulesi varken yani niye içeri girmeye çalışıyor anlamış değilim. Neyse, yapacağımız bir şey yok. Dilediğimiz gibi gitmedi ama yine fena ganimet kasmadık arkadaşlar. Buradaki ganimetimiz de bu şekilde. Toplamda baktığımızda 4.3 milyon altın kastık. Buraya baktığımızda yaklaşık 2.9-3 milyon iksir kastık. Kara iksir olarak birazcık düşük kaldık diyebiliriz. Burada da 8000 kara iksir kastık ve Pekka ordusunu 20 dakika challenge'ımızda kullandık arkadaşlar. Serimizin devamında yine full asker birimleriyle saldırı yapmaya devam edeceğiz. İstediğiniz orduları lütfen yorumlarda belirtin. Aynı şekilde gelişmeye devam edeceğiz. Serinin devamı için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.